Merhaba güzel ruh. Bugün buradasın ve bu video tam da senin için. Olumsuz düşünceler zihnini meşgul ettiğinde, seni yoran, içini sıkan o karmaşa arttığında hatırla. Senin içinde huzurla akan bir nehir var. Ve ben şimdi seni o nehrin kıyısına götürmek için buradayım. Hazırsan birlikte derin bir nefes alalım. Ve şimdi sadece bana kulak ver. Burası senin güvende olduğun bir alan. Yalnız değilsin. Hadi başlayalım. Şimdi söylediğim olumlama cümlelerini benimle birlikte tekrar et. Gözlerini kapat ve şimdi söyleyeceğim her şeyi aynen tekrar et. Şu anda zihnimi serbest bırakıyorum. Zihnimdeki karışıklığın geçip gitmesine izin veriyorum. Her nefeste biraz daha hafifliyorum. Kendimi yargılamadan kabul ediyorum. Düşüncelerim beni tanımlamaz. Ben düşüncelerimin çok ötesindeyim. Bugün negatif olan her şeyi arkamda bırakıyorum. Olumsuzluklara değil, içimdeki güce odaklanıyorum. Zihnime gelen her düşünceyi sevgiyle izliyorum. Hiçbir düşünce benden güçlü değil. Korkularımın beni yönetmesine izin vermiyorum. Kendimi affediyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum. Bugün iç huzurumu seçiyorum. Ben güvendeyim. Ben yeterliyim.
Ben iyileşiyorum. Hayatımda güzelliklere yer açıyorum. İçimdeki ışık karanlık düşünceleri aydınlatıyor. Zihnim berrak, kalbim hafif ve ben çok huzurluyum. Her şey yolunda. Olumsuz düşünceler gelip geçici. Ben kalıcı olanı biliyorum. İçimdeki sakinlik. Sadece kalıcı olan bu. Bunu biliyorum. Kendimi seviyorum ve kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Daha sakin, daha huzurlu, daha dingin hissediyorum. Kendime nazik davranıyorum. Düşüncelerimle savaşmak yerine onları anlamayı seçiyorum. Kendime alan tanıyorum. Kendime izin veriyorum. Sadece olmaya. Şu an yeterliyim. Bu an benim için yeni bir başlangıç. Ben bu hayatı sevmeyi seçiyorum. Zihnimde ne varsa dış dünyama da o yansır. Bu yüzden ben huzuru besliyorum. Bugün kendim için güzel düşünceler seçiyorum. Zihnimi olumlu düşüncelerle suluyorum. Ben güzellikleri fark edebilecek kadar bilinçliyim. Her şeyin gelip geçici olduğunu biliyorum. Bu zor günler de gelip geçecek biliyorum. Ben köklerim kadar güçlü, rüzgarlar kadar esnek ve deniz kadar derinim. Bugün içimde fırtına değil, serin bir meltem var. Sakinlik benim doğam. Ben huzurun kendisiyim. Olumsuzluklar üzerimden süzülüp gidiyor. Artık bana ait değiller. Ben sadece bana iyi gelenleri tutuyorum.
Kendime iyi gelen düşünceler. Benimle birlikte sadece iyi gelen düşünceleri seçiyorum. Bugün zihnimi sevgiyle dolduruyorum. Bugün içimde sadece yumuşaklık var. Bugün kendime en güzel duyguları armağan ediyorum. Ben dönüşüyorum. Ben yenileniyorum. Ben gelişiyorum ve ben bu süreçte kendime hep nazik davranıyorum. Unutma, sen çok önemlisin ve çok kıymetlisin. Zihninde ne olursa olsun bu gerçek değişmez. Olumsuz düşünceler gelse bile sen onların çok ötesindesin. Senin kalbin huzurla atıyor ve o kalp sevgiyi hak ediyor. Şu anda tüm olumsuzlukları yavaşça bırakıyoruz, yolcu ediyoruz ve hepsi birer birer uzaklaşıyor. Sanki hafif bulutlar gibi gökyüzünde dağılıyorlar ve geriye sadece sen kalıyorsun. Senin saf, temiz, güçlü ve huzurlu halin. İşte o hali hisset. Hisset ve içinde büyümesine izin ver. Şimdi yavaşça derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Zihnin yavaşlıyor, kalbin yumuşuyor. Sen sadece dinleniyorsun. Unutma, her zaman bu huzura dönebilirsin. Kendine iyi bak güzel ruh. Hoşça kal. Ben hep buradayım. Sana yardımcı olmak için. Ne zaman rahatlamak istersen geri gelebilirsin. Hoşça kal.